Cenâb-ı Hakk diyor ki, "Ben âşıkımın kalbine her gece semâsına inerim. Kim benimle yanarsa orada misafir kalırım. Ben tenezzül ederim." diyor. Allah çok nâzik... Bir emr-i dînîde, bir emr-i ma'nâda öyle buyuruyor: "Ben her gece nısf-ül leylde 'abdimin kalbinin semâsına inerim. O kalpte bana hazırlık varsa orada tecellîmi yaparım." O hâlde uykusuz mu kalayım? Yok azîzim, o kadar da keremi bol ki "Kalıbını uyut da kendin uyuma ya." diyor. "Kalıbını uyut, mışıl mışıl uyu. Fakat kendin uyumasın!" Anlatamıyor muyum acaba? Bazıları vardır öyle, öyle değil. Kendini, kalıbını uyut, kendini uyutma.